Herkese merhabalar. Bugün eee, tatile gidiyoruz. Bir haftalık bir Bodrum tatiline gidiyoruz ve bunu birlikte vlogluyoruz. Çok uzun zaman sonra vlog çekiyorum. Vaktimiz çok az, o yüzden çok fazla konuşamayacağım. Eee, bavulları indirdik. Şimdi ben iniyorum ve gidiyoruz. Şimdi en son sizi Bursa'dayken çekmiştim. Bursa'da bir mola vermiştik, İskender yemiştik. En son orada çekmiştim. Ee, şu anda Muğla'dayız. Ee, elli dakikalık bir yolumuz kalmış. Kaan en son bakıyordu navigasyona. Bodrum'a elli dakika kalmış. Böyle gidiyoruz hala. Kısa bir süre yani. O kadar yol geldik. Bu da bitecek. Şu an ışık bu arada kötü. O yüzden ee, böyle dönmeye çalıştım ama ne kadar düzgün <laughs> gözüküyorum inanın bilmiyorum. O editte daha çok anlaşılıyor. Ee, öyle işte. Sonrası için ben yine sizi açarım. Şimdi bir kapatıyorum. Hepinize öptüm. Görüşürüz. Arabalar geliyor. Utandım. Bay bay. <laughs> Şimdi kahvaltımızı yaptık. Dün akşamdan geldik biz ama akşam yemeği oturma derken o sırada çekemedim. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi etrafı geziniyoruz. Akşam pek bir şey anlamadık. Ama güzel yeşilliklerin içinde, değil mi? Öyle mi düşünüyorsun? Tamam, sen konuşursan. <laughs> Bu arada saçlarımda keratin bakımı yaptırdığım için hala yıkayıp banyo yapamıyorum. Şimdi mayolarımızı giydik. Bir yemek yiyeceğiz. Daha sonra şeye gireceğiz galiba. Denize gireceğiz. Aslında acıkmadım ama babamlar gidiyor diye peşlerinden gidiyorum. Ben acıkmamıştım açıkçası. Arabalar beni ezmeden gideyim dedim. Öyle işte. O şekilde Kaan da önden önden gidiyor. Ben çekim yapınca herkes kaçıyor. Böyle bir kaderim var maalesef. Günaydın dın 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 dın. Biz kahvaltıya gidiyoruz. Ama şeyin yerini unuttuk, bir aşağı indik. Yemek yerinin. Herhalde yukarıda insanların çoğu oraya gidiyor. Yukarıdadır diye düşünüyorum. Sabah çok şiş uyandım bu arada. Gözlerim verdim. Bir de geç uyandım. Kaçta uyandım? sekizde. Ben aslında yediye alarm kurmuştum da <clears throat> kalkamadım. Herhalde yorgun oldum biraz. <clears throat> Denize falan da gittik. Onu çektim mi inanın bilmiyorum. <clears throat> Bu sene çok YouTube'a şey ayırmıyorum. Zaman ayırmıyorum. Ee, daha çok şeyi aktif kullanıyorum. Instagram'ı aktif kullanıyorum. O zaman da sokmazsam. <clears throat> O yüzden çok bir şey de çekmedim gibi bir şey. Ay düşüyordum. İnsanlara da bakın sadece. <laughs> Öyle. Gidiyoruz biz. Herkese günaydınlar, günaydınlar. Kaçıncı günden? Ben dün hiçbir şey çekmedim bu arada. Hafıza olayım var. Öyle bir sıkıntım var telefonda. Ee, hafızası doldu. Birkaç bir şey sildim ama bakalım bugün yine uyarı verecek mi? Bugün kaçıncı gün? Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Bugün beşinci gün. Değil mi? Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Evet, bugün beşinci gün. Beşinci günümüzdeyiz. Şimdi e, dün akşam Alakart'ın akşam yemeğine gitmiştik. Şimdi de Alakart'ın kahvaltısına gidiyoruz. Hazırlandık. dokuzda orada olmamız gerekiyordu. Son herhalde dört dakika falan. Öyle bir şey. <laughs> Bu da Kaan. Kaan konuşacak mısın? Konuşacak mısın Kaan? Konuşmayacak mısın? Tamam. Geçen sene bu gömleğiyle ona fotoğraf çekmiştim. Aklıma geldi şimdi. Öyle. Gidiyoruz. Bugün bir şeyler çekeceğim. Çünkü inanın herhalde <laughs> bu kadar az çekmeyle iki üç dakikalık bir şey çıkacak gibi. O yüzden daha sıkıntı. Çok video gibi olmayacak ama inanın telefonun o kadar çok şey sildim ki. Yani telefon bu tatilde moralimi çok bozdu. Yani bilmiyorum, öyle bir sıkıntımız var. Neyse ben daha fazla <laughs> uzatmayayım. Hafıza sorunumuz var. Hatta belki çok konuşmayarak sadece etrafı çekerek de devam edebilirim. Çünkü konuştuğum zaman çok konuşuyorum. O da hafızamızı etkiliyor. Şimdilik görüşürüz.
Mi diranno che bel fior, tutte le genti che passeranno. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 tutte le genti che
Sen kendi taşını da çıkar. Kendi taşını da çıkar. Şimdi tekrar kazandık galiba. Hadi.
Günaydın, günaydın, günaydın. Bugün günlerden cumartesi. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Yoruldum. Boğazım da bir gıcık tuttu. Sabahtan beri <clears throat> diyorum ama düzelmiyor. Annemler nerede acaba? Nerede, nerede, nerede? Ay bir çıkışa gidiyor. Durun. Kafam karıştı.
No,
Mama, don't you, don't you know
<laughs>